Merhaba, ben Muhammed Çağrı Gönültaş, Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Have I Been Hacked adlı projemin incelemesini ve nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Öncelikle README kısmından başlayalım. Bir göz atalım, ardından uygulamayla birlikte nasıl çalıştığını göstereyim sizlere. Have I Been Hacked'in ne olduğuna bakacak olursak, Have I Been Hacked, Windows kullanıcıları için tasarlanmış zararlı yazılım ve IP tespiti yapan kullanımı kolay bir güvenlik kontrol aracıdır. Aktif işlemleri tarar, imzasız veya şüpheli öğeleri puanlayarak tespit eder. VirüsTotal API ile hash kontrolü yapar. Abuse IP DB ile dış bağlantılardaki IP adreslerinin güvenliğini kontrol eder. Detaylı ve sade raporlar üretebilir. Burada detaylı raporlar daha çok analistlere yönelikken sade rapor son kullanıcıya yöneliktir. Geçici olarak interneti kesip açabilir. Bunun sebebi de aslında eğer ki cihazımızda bir saldırgan varsa onunla cihazın iletişimini koparmak. Bunu manuel olarak da yapabiliriz ama bazı cihazlar Ethernet kablosuyla bağlı olduğu için ve bazen internet özelliklerinden kesmemiz zor olabileceği için, bazen de saldırganın bunu engelleyebileceği için bunu direkt buradan tek tuşla kesebilmeyi hedefledim. Gerekli kurulumları requirements.txt içinde tuttuk. Burada eğer ki projenin tüm dosyalarını indirip geliştirmek isteyenler olursa da requirements.txt kısmındaki gerekli programları veya kütüphaneleri indirerek de devam edebilir. Burada arayüz butonları ve işlevlerinden size uygulama esnasında bahsetmek istiyorum. O yüzden buraya geçiyorum. Burada birkaç bilgilendirmemiz var. Öncelikle Have I Been Hacked yalnızca Windows ortamında çalışmak üzere geliştirilmiştir. Son kullanıcıysanız son kullanıcı raporuna bakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Detaylı raporda birden fazla şüpheli işlem görebilirsiniz. Detaylı rapordaki şüpheli işlemler tehlikeli işlemler anlamına gelmez. VirüsTotal'e gönderilmeye hazır işlemler veya analistlerin incelenmesi için bırakılan şüpheli işlemler olabilir. Eğer ki son raporda herhangi bir tehlikeli işlem görmüyorsanız herhangi tehlikeli bir durum yoktur. Şunun da uyarısını geçeyim ki bu sadece destekçi ve yardımcı bir programdır. Bu programın cihazınızda tehlikeli bir işlem yok veya tehlikeli bir IP'ye bağlanmıyor demesi cihazınızın %100 güvenli olduğu anlamına gelmez. Mutlaka tetikte olmalıyız her zaman. İnternet erişimi kesme açma işlemi bir yönetici iznine tabidir. Eğer ki yönetici iznini başta vermezseniz zaten uygulama sizden isteyecektir. Oradan onay vermeniz halinde bu özelliği kullanabilirsiniz ama onay vermezseniz interneti kesme ve açma işlemini kullanamazsınız. API anahtarları mutlaka doğru girilmelidir. Başlangıçta sizden iki tane API anahtarı isteyecektir. Bu API anahtarlarından birisi VirüsTotal'e aitken diğeri Abuse IP DB'ye aittir. Bunların da nasıl alınacağını sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. Aynı zamanda README içinde de yazıyor. Windows Defender'dan virüs algılandı uyarısıyla karşılaşabilirsiniz. Bu bir siber güvenlik projesi olduğu için, bu bir siber güvenlik ürünü olduğu için doğal olarak proseslerimizi izleyebiliyor.
İnterneti kesip açabiliyor. Bu durumda Windows Defender tarafından şüpheli olarak etiketlenebiliyor doğal olarak. Onun için dosyayı indirirken bir seferliğe mahsus Windows Defender'dan ayrı bir izin açmamız gerekecek. Dosyaya izin vermemiz gerekecek. Ardından uygulamamızı rahat bir şekilde kullanabileceğiz. Bilinmeyen yayıncı uyarısı hakkında da bir bilgilendirme geçeyim. Windows Defender'dan izin verdikten sonra uygulamayı tekrar indirip açmaya çalıştığımız zaman bir de bilinmeyen yayıncı uyarısıyla karşılaşabiliriz. Burada bilinmeyen yayıncı uyarısına da ek bilgi seçeneğini seçerek yine de çalıştıra bastığımız zaman uygulama açılacaktır. Bunlar bir seferliğe mahsustur. Ardından uygulamayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. İlk kurulumda API anahtarı girmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Bunların nasıl alındığıyla birlikte uygulamamıza da başlamış olalım. Buraya VirüsTotal'in kayıt linkini koydum. Buna sağ tıklayıp yeni sekmede aç derseniz bu tarafta kayıt ekranıyla karşılaşacaksınız. Burada gerekli bilgileri girdikten sonra Join Us derseniz mail adresinize bir hesap onaylama maili gelecek. Onu da hemen onaylarsanız bu şekilde. Şuradan Active Account derseniz buradan VirüsTotal'in sayfasına gidebiliyorsunuz. Burada direkt aslında API key'e tıklarsanız buradan tekrardan bir giriş yapmanızı istiyor. Tekrardan giriş yaparsanız burada API key'inizi görebilirsiniz. Buradan kopyalayarak veya önce görerek sonra kopyalayarak bunu bilgisayarınızda herhangi bir yere yazabilirsiniz. Çünkü sonradan bize lazım olacak. Aynı şekilde AbuseIPDB'ye sağ tıklayıp yeni sekmede aç dersek de böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekrandan da yine gerekli bilgileri doldurduktan sonra bunları doldurmanıza herhangi bir gerek yok. Buradan Register, buradan API'ye basarsanız bir mail onayı göndermek isteyecektir. Burada Resend Verification Email derseniz hemen buradan bakalım gelen kutusuna. Evet, gördüğünüz gibi AbuseIPDB'den de burada Confirm Your Email dediğimiz zaman burada verified olduk. Ardından API kısmına tıklarsak da buradan Create API Key diyoruz. Buradan da Create API Key dediğimiz zaman herhangi bir isim vererek API anahtarımızı oluşturabiliriz. Şimdi devam edelim uygulamamıza. Anahtarları uygulamaya bir kere tanıtmamız yeterli. Bizden başta istediği zaman anahtarlarımızı vereceğiz ve sonrasında bize tekrardan sormayacak. Çünkü bunları apikeys.json adlı dosyada tutacak. Burada kurulum tarafına geçelim. Burada Releases kısmına giderek son sürüm, şu an 3. sürüm. Belki ileride sürümler artabilir ama hepsinde bu yapı aynı olacaktır. Buradan ikon dosyamızı ve exe dosyamızı indirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Windows Defender tehditler bulundu şeklinde bir uyarı verdi.
Şimdi buraya bakacak olursak virüs algılandı diyor ve indirmemiş. Şimdi bunu bilgisayarımızdan izin vererek açmamız gerekiyor. Buraya gelip Windows güvenliği kısmına girmemiz gerekiyor. Windows güvenliği kısmına geldikten sonra virüs ve tehdit koruması diyoruz. Virüs ve tehdit korumasından koruma geçmişine bakıyoruz. Koruma geçmişinden en son engellenen tehdit 10.06'da yüksek olarak gösteriliyor. Bu büyük ihtimal bizim egzemiz. İçeriğini inceliyoruz. İzin veriyoruz. Buradan eylemler kısmından, buradan gördüğünüz gibi Have I Been Hacked exe'yi görüyoruz. Eylemler kısmından izin veri seçiyoruz. Yine evet diyoruz. Şimdi biz bu işleme izin verdik. Burayı artık kapatabiliriz. Şimdi tekrardan indirmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi indirmemiz başarılı oldu bu sefer. İkon dosyamızı zaten indirmiştik. Buradan direkt tıklayarak uygulamamızı açabiliriz. Windows kişisel bilgisayarınızı korudu uyarısıyla karşılaştık. Bu tarafta da ek bilgi yine de çalıştır diyerek uygulamamızı açıyoruz. Burada bizden cihazda değişiklik yapma izni istiyor. Burada evet demek zorundayız. Evet demezsek interneti kesme açma işlemimiz çalışmayacaktır. Burada aslında yetki istiyoruz. Burada sizden Virüs Total API Key, Abuse IP DB API Key istiyor. Bunları hemen bilgisayarımızda kaydettiğimiz yerlerden alıp getirelim. Şimdi anahtarlarımızı girdik. Anahtarlarımızı girdikten sonra kaydete basıyoruz. Ve artık uygulamamız çalışmaya hazır. Şimdi ilk olarak butonlarımızı inceleyelim. Üstte de açıklamaları yer alıyor zaten. Tarama başlat, virüs total güncelle, IP analizi yap, detaylı rapor göster, internet kes, interneti aç. Son kullanıcı raporu, IP anahtarlarını güncelle şeklinde butonlarımız bulunuyor. Tarama başlat diyerek bilgisayarımızı bir tarayalım. Burada açılır pencerede tarama ilerlememizi görebiliyoruz. Şimdi taramamızın tamamlanmasını bekleyeceğiz. Evet, burada taramamız tamamlandı ve bize iki şüpheli veya tehlikeli işlem olabileceğinden bahsediyor. Burada tamam dedikten sonra gelip burada direkt detaylı raporu göster dersek buradaki şüpheli işlemleri görebiliriz. Burada şüpheli işlem olarak aslında kod exe'yi ve Canva exe'yi işaretlemiş. Şimdi bunların gerçekten tehlikeli birer işlem olup olmadığını nasıl kontrol ediyoruz? Buradaki raporu kapatalım. Buradan virüs total güncelle diyelim. Girdiğimiz API key sayesinde burada belirttiğimiz şüpheli işlemlerin hashlerini virüs totale göndererek bunların gerçekten zararlı birer hash olup olmadığını kontrol ediyoruz. Evet, burada iki tane hash'i kontrol ettiğimiz ama zararlı bulunmadığını görüyoruz. Ardından bir IP analizi başlatabiliriz.
IP analizimizde de şüpheli bir IP bulunmadığını bize söylüyor. Ardından interneti kesmeyi deneyebiliriz. Evet, burada gördüğünüz gibi bağlantı kesildi diyor ve burada artık internet erişimi yok. Buradan Wi-Fi'yi de açmaya çalışırsam kullanılamaz uyarısıyla karşılaşıyorum. Ardından interneti tekrar açmayı deniyorum. Bağlantı açıldı. Buradan tekrardan bağlanma isteğini görebiliyoruz. Ve bilgisayarımız tekrar internete bağlandı. Buradan son kullanıcı raporuna bakacak olursak da burada otomatik olarak raporu masa üstüne kaydediyoruz. Raporun adı da raporun oluşturulduğu tarih ve saati içeriyor. Buradan inceleyecek olursak aktif tehlikeli işlem bulunamadı uyarısıyla karşılaşıyoruz.